Asrın felaketi altı Şubat'ın yıldönümünde Kahramanmaraş halkı o kara gecenin sabahına kadar uyumadı. Yaşanan depremlerden etkilenen tüm bölgeler o acı dolu anları adeta felaketin yıldönümünde bir kez daha yaşadı. Kimi sevdiklerini kaybettiği enkaz alanlarına koştu, kimi de Kapıçam şehir mezarlığına giderek kaybettikleri canları için gözyaşlarıyla dua etti. Şehir dua sesleriyle yankılanırken herkes birbirini teselli ederek zamanın durduğu dört on yediye kadar bekledi. Asrın felaketinin yıldönümünde Kahramanmaraş'ın tek ekranı Aksu T V'de şehrin nabzını tutarak saat on dokuz itibariyle ana haber ile depremlerin simge ismi olan ve bin dört yüz canımızı kaybettiğimiz Ebrar sitesi alanında canlı yayına başladı. Farklı konukları ile depremin yıldönümünde gece boyunca yayın yapan Aksu T V, şehirdeki tüm anma etkinliklerini de takip ederek vatandaşların yanında oldu. Aksu T V saat on dokuzda ana haberle başladığı canlı yayınını zamanın durduğu dört on yediye kadar sürdürdü. Saat dört on yedide Ulu Cami İmam Hatibi Fatih Çetinkurt'un dualarıyla son bulan yayın ülkenin dört bir yanından ve diğer ülkelerden de yoğun bir şekilde takip edildi. Aksu T V Genel Müdürü Cüneyt Beyit'in koordinesinde Genel Müdür Yardımcısı Erol Öner'in organizasyonu ve Genel Yayın Yönetmeni Mehmet Ali Tatlı'nın yönettiği yayında Aksu T V Haber Müdürü Kurtuluş Şükür'ün sunumuyla gerçekleşen dokuz saatlik yayın ile vatandaşların yanında olan Aksu T V tüm ekibiyle sahada yer aldı.